Hoş geldiniz arkadaşlar. Öncelikle Tekirdağ Amatör Spor Kulüpleri Federasyonu 25 yıl önce Tekirdağ Mehmet Kaya Başkanımızın önderliğinde kurulmuş bir dernek. Sonra federasyonlaşarak Tekirdağ'daki futbolu yönlendiren bir ne diyelim, kurum diyelim. Ben 1969 Tekirdağ Yağcıköy doğumluyum. İki çocuk babasıyım. Spora 14-15 yaşlarında amatör olarak Tekirdağ Çınarlı Mahallesi'ndeki kulübümüzde amatör olan Çınarlı Spor'la başladık. Devamında futbol yaşamımız bitince yönetici olarak ve uzun bir zamandan beri de başkanlığını yaparak ve hala başkan olarak devam ediyorum. Delegeliğim de Çınarlı Spor'dan Amatör Spor Kulüplerine geçti. Tekirdağ Amatör Spor Kulüpleri Federasyonu'nda da 3 dönemden beri yönetici ve başkan yardımcılığı yapmaktayım. Mehmet Kaya başkanımız Tekirdağ'daki futbola çok desteklerini ve deneyimleriyle çok katkıları olmuş bir başkanımızdır. Kendisi ilçelerimizdeki futbol sahalarının yapımında büyük şey olmuştur, yani katkıları olmuştur. Kurduğu iletişimlerle, kurumlara yaptığı ne diyelim temaslarıyla büyük katkıları olmuştur. Ona kendisine çok teşekkür ediyoruz. Sonunda ustalık eseri diyeceğimiz bir amatör evi amatörlere bırakarak kendisinde artık yorulduğunu söyleyerek federasyondan affını istedi. Bu dönem girmeyeceğini geçen gün yaptığı bir basın açıklamasıyla bildirdi. Bunun üzerine biz de kendi deneyimimizle, futbolda olan yıllara verdiğimiz hizmetlerle biz de adaylığımızı dün açıkladık. Ona göre devam ediyoruz. Yani benim birinci hedefim yani amatör ruhunun geri dönmesini sağlamak istiyorum. Çünkü ben hep bu işin içinden geldim. Amatörlük kelime anlamıyla para gözetmeksizin zevk için yapılan iştir. Yani son zamanlarda bakıyoruz, bu iş tamamıyla paraya yönelir gibi oldu. Biz işte kendi kulübümüz var, amatör takımımız var, futbolcularımız var. Yani ufak tefek hep Yani altyapıdan yetiştirdiğimiz topçularımız ama hep bakıyoruz biraz kademe atladıkça, yaşlar ilerledikçe bu işi paraya dökmeye çalışıyor amatör ruhu. Yani bu beni açıkçası çok rahatsız ediyor. Paranın girdiği yerde işin içine rekabet giriyor. Rekabet hırsa dönüşüyor. Bu hırs da insanları otomatikman kavgaya, gürültüye sevk ediyor. Yani gerçekten bundan çok rahatsız oluyorum. Yani futbolun bir eğlence sektörü olduğunu bilmek ve buna göre bu işi yapmak gerektiğini düşünüyorum. Ha, tabii ki yetenekli futbolcular yetişsin ve üst liglere gitsin. Bakın bir Arda Güler örneğin ülkemizden çok iyi paralar kazandırarak. Yani bu insanları biz yetiştirelim, altyapısını buna göre kuralım. Yani amatörde baştan parayı değil de yetenekleri bulalım. Yetenekler sonra gitsin, o zaman parasını kazansın. Üst liglere gittiğinde parasını kazansın. Amatörden bu işi yani tam kaldıramayız belki ama rekabeti tatlı rekabetlerle bu işin işte dediğim gibi amatör ruhunu getirerek yapmayı düşünüyorum. İnşallah bu konuda başarılı oluruz. Futbol kulüplerine mesajımız yani daha iyi bir amatör evini hepsinin kullanabileceği bir sisteme getirmek istiyorum. Bu amatör evin neticesinde amatör kulüplerin ve yöneticilerin için yapılmış, futbolcular için yapılmış bir iki katlı büyük bir bina yapıldı buraya. Mehmet abimin sağ olsun üstün gayretleriyle bizim de sergilediğimiz performansla. Burada bütün amatör kulüplerinin burasını kullanmasını istiyorum. Toplantılarını burada yapmalarını, gerektiğinde bir misafiri gelmişse çay kahvesini orada oturup içmesini, yani burasının daha canlı bir hale gelmesini istiyorum. Özellikle amatör evinin. Kulüplerimizden, delegelerimizden de desteklerini bekliyorum. Eğer gönüllerinde varsak bize desteklerini verirse kendilerine müteşekkir oluruz. Teşekkür ederim.